Çok ama çok başarılı bir pilot olacağına inanıyorum derim. Sen en çok hangi yarışmamızı seviyorsun? Birazdan sıradaki oyunumuzu öğreneceğiz.
Hepsini çok seviyorum.
Bu da benim en sevdiğim cevap. Öyleyse gel birlikte öğrenelim. Bakalım sırada hangi yarışmamız var? Nesi meşhur Türkiye oyunumuzu oynayacağız. Sorulardan biri Eskişehir olmuş olsaydı Eskişehir'in nesi meşhur derdik?
Eskişehir'in bir sürü yeri meşhur. Yer olarak Odunpazarı evleri var, Porsuk Çayı var, Kent Park Yapay Deniz var, Eti Arkeoloji Müzesi var.
Çok haklısın. Yemeklerinden böyle ilk söz etmemiz gereken şey ne olurdu?
Çi börek olurdu.
Çiğ börek.
Ya da haşhaşlı gözleme de olabilir yani.
Ben çok seviyorum çiğ böreği. Sen de seviyor musun?
Seviyorum.
Nasıl sevilmez ki? Özellikle Eskişehir'de yaşıyorsak eğer. Peki daha fazla yemeklerden söz etmeyelim. Hazır mısın yarışmamız için?
Hazırım.
Öyleyse gel vakit kaybetmeden yarışmamıza geçelim. 90 saniyelik süremiz senin için başlasın. İznik Çinileri, Bursa mı Eskişehir mi?
Bursa.
Güzel başladık, doğru cevap. Atabarım, Artvin mi Hakkari mi?
Artvin.
Doğru cevap. Şeyh Edebali Türbesi, Bilecik mi Afyonkarahisar mı?
Afyonkarahisar.
Bilecik olacakmış. Devrek Bastonu, Zonguldak mı Malatya mı?
Malatya.
Malatya dedik, Zonguldak olacakmış. Önemli değil. Kaleköy, Antalya mı İzmir mi?
Antalya.
Antalya değil mi? 3 doğrumuz oldu. Ballıkayalar Vadisi, Manisa mı Kocaeli mi?
Manisa.
Manisa mı acaba? Kocaeli olacakmış. Ezine peyniri Bursa mı Çanakkale mi?
Çanakkale.
Hızlı ve doğru bir cevap oldu. Devam ediyoruz. Efes Celsus Kütüphanesi Nevşehir mi İzmir mi?
İzmir.
5 doğrumuz var. Aspendos Antik Kenti Antalya mı Kocaeli mi?
Antalya.
Olabilir mi acaba? Evet doğru. Son 20 saniye. Islama köfte Adapazarı mı Muğla mı?
Adapazarı.
Evet doğru. Son 10 saniye. Midas Yazılıkaya Anıtı Kayseri mi Eskişehir mi?
Eskişehir.
Eskişehir. Doğru cevap. Son soru Çekirge Kaplıcaları İstanbul mu? Bursa olacaktı. Son sorumuzun doğru cevabı. 8 doğruyla yarışmamızı tamamlamış olduk. Tebrik ediyor. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Erva ve Mustafa. Onlara da selamlar gönderelim. Kaç yaşındalar?
Birisi 2 aylık, birisi 5 yaşında.
Çok küçükmüş daha kardeşin. Diğeri de 5 yaşında. Peki özellikle 5 yaşındaki kardeşinle birlikte neler yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Resim yapıyoruz. Saklambaç oynuyoruz.
Ne güzel. Hala eskimeyen, vazgeçilmeyen oyunlardan biri saklambaç. Özellikle 5 yaşındaysak daha çok seviyoruz değil mi bu oyunu?
Evet.
Peki sana vakit kalıyor mu peki? Sen neler yapıyorsun diğer zamanlarında? Kitap okur musun? Bir spor dalıyla ilgileniyor musun?
Boş vakitlerinde bazen spor yapıyorum. Kardeşimle ilgileniyorum.
Hangi spor dalıyla ilgileniyorsun Emir? Futbol seviyorsun sanırım.
Evet.
Doğru tahmin ettim yani. Peki ileride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun? Şu anda kafanda bir düşünce var mı ileriye yönelik?
Pilotluk.
Bu cevabı çok sık duymaya başladık programımızda. Çok heyecan verici bir meslek. Ben de sizlere katılıyorum. Aynı fikirdeyim. Çok ama çok iyi bir pilot olacağına inanıyoruz Emir. En çok hangi yarışmamızı seviyorsun?
TRT Çocuk Kahramanları ve Hayvanları tanıyalım.
Yine çok sık duyduğumuz cevaplar. Gel birlikte öğrenelim. Bakalım birazdan bilgisayarımız hangi oyunumuzu seçecek? İşte sorumuzun cevabı. Evet, bilgisayarımız bizi duydu. Sıradaki yarışmamız TRT Çocuk Kahramanları. Hazır mısın?
Evet.
O zaman ne duruyoruz? Süremiz başlasın. Daha yarışma zamanı. İşte ilk soru. Maysa ve Bulut. Perçem mi Tidebo mu?
Perçem.
Doğru cevap Aslan. Hasan mı Yaman Dede mi?
Yaman Dede.
Hasan olacakmış. Ciciki Mehmet mi Şimin mi?
Şimin.
Doğru cevap. Maysa ve Bulut. Zehra mı Maysa mı?
Maysa.
3 doğrumuz oldu. Doru. Çiftçi Mehmet mi Kuşçu Baba mı?
Çiftçi Mehmet.
Hızlı ve doğru bir cevap daha. Elif ve arkadaşları. Ayşe mi Hale mi?
Ayşe.
5 doğrumuz var. Akıllı Tavşan Momo. Bado mu Karatay mı?
Bado.
Evet doğru. Ciciki Mati mi Tola mı?
Mati.
Tola olacakmış. El Feneri Ece mi Osman mı?
Ece.
Evet doğru. Son 30 saniye. Sagun Umay mı Mert mi?
Umay.
8 doğrumuz var. Sera Muhtar mı Luk mu?
Luk.
Evet doğru. Yusuf Name Doğru mu? Haydutlar mı?
Haydutlar.
10 doğrumuz oldu ve son 10 saniye. Bulmaca Kulesi Vıcık mı Can mı?
Can.
Tabii ki doğru. Erdem Tosi mi Arif mi?
Arif.
Arif cevabınla birlikte süremizin de sonuna geldik. Toplamda 12 doğru cevabımız var. Çok başarılıydın. Tebrik ediyor. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
İlgi alanların neler? Neler yaparsın boş vakitlerinde? Zamanını nasıl değerlendirirsin Tuğsem?
Resim çizmeyi çok seviyorum. Kitap okurum.
Daha çok ne resimleri çiziyorsun?
Genellikle öyle. Manzara resimleri çizmeyi seviyorum.
Ne kadar güzel. Az önce son söylediğini anlayamadım bu arada. Bir şey daha ekledin.
Kitap okumayı seviyorum dedim.
Peki bunun dışında sporla da ilgileniyor musun?
Sporla ilgileniyorum.
Hangi dalıyla?
Yüzme.
Yüzme. Hem de zor sporlardan bir tanesi. Ne kadar süredir ilgileniyorsun yüzme sporuyla?
Birkaç yıldan beri.
Ne kadar güzel. Hep söylüyoruz bu programda dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Mutlaka ama mutlaka en az bir spor dalıyla ilgilenmemiz gerekiyor. Sağlığımız açısından, gelişimimiz açısından çok önemli. Yüzme de bu önemli sporlardan bir tanesi. Tüm vücut hareket ediyor değil mi? Bütün kaslarımız.
Evet.
Çok güzel bir spor dalı. İleride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun Tuğsem?
Mimar olmak istiyorum.
Neden mimar olmak istiyorsun?
Çizimi sevdiğim için genellikle iç mimarlığa heves ediyorum. Çünkü çizdiğim için yani güzel geliyor meslek.
Ve bu meslekte de başarılı olacağımı düşünüyorum diyorsun yani.
Evet.
Biz çok ama çok iyi bir mimar olacağına inanıyoruz. Kendini de çok güzel ifade ediyorsun bu arada. İşte kitap okumanın faydaları hep söylediğimiz gibi. Birazdan bilgisayarımız hangi oyunumuzu seçerse daha mutlu olursun Tuğsem.
Hayvanları tanıyalım.
Hayvanları tanıyalım oyunumuzu. Tamam. Hadi gel bilgisayarımıza soralım ve günün dördüncü oyununu hep birlikte öğrenelim. Ne kadar şanslıyız bugün, bilgisayarımız hep bizi duydu. Hayvanları tanıyalım oyunumuzu oynayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Süremiz senin için başlasın. İşte ilk resmimiz. Karabatak mı, kangal köpeği mi?
Karabatak.
Güzel başladık. Kara panter mi, kelaynak mı?
Kara panter.
Kara panter. Doğru cevap. Salyangoz mu, hindi mi?
Hindi.
Şimdiden 3 doğrumuz oldu. Deniz kestanesi mi, bal arısı mı?
Deniz kestanesi.
Evet doğru. Rakun mu, kanarya mı?
Rakun.
5 doğrumuz var. Goril mi, sümüklü böcek mi?
Sümüklü böcek.
Evet doğru. Tavuk mu, kara sinek mi?
Karasinek.
Çok güzel. Ağustos böceği mi, deve kuşu mu?
Deve kuşu.
8 doğrumuz oldu. İnek mi, leopar mı?
İnek.
Doğru. Deniz atı mı, ibibik mi?
Deniz atı.
Acaba öyle mi? 10 doğrumuz var, son 30 saniye. Horoz mu, akrep mi?
Akrep.
Doğru cevap. Gergedan mı, hindi mi?
Gergedan.
Evet doğru. Goril mi, mirket mi?
Mirket.
Çok sevimliler. Doğru cevap. Üveyik mi, tatu mu?
Üveyik.
Evet doğru. Son 10 saniye. Kuzgun mu, zebra mı?
Kuzgun.
Doğru. Martı mı, kanarya mı?
Mart.
Martı cevabınla birlikte 90 saniyeye 16 doğru cevap sığdırmış olduk. Çok başarılıydın. Süremizi de çok iyi kullandık. Tebrik ediyor. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.